Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir ELPESİCO iki bin yirmi üçe Ümidi versus. Emcan'ın ikinci haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Keltoş'um.
Merhaba, hoş buldum abicim.
Nasılsın Keltoş'um?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olasın Keltoş'um, ben de iyiyim. Gençler, puan durumunu görüyorsunuz. Ee, bal gücü ya da small gücü dokuz puanla lider, biz de üç puandayız. Geçen hafta Emrecan dört maçın üçünü kazandı. Kardeşim biraz formda mıyız?
Birazcık değil abi, artık hep böyle.
Yahu he.
Gel gel.
Gençler başlığı da görmüşsünüzdür. Gelmiş geçmiş en çekişmeli, en manyak videolardan biri olacak. Çünkü kaybeden bin beş yüz T L'ye bastığımız yüz Vieira'sını siliyor. Bildiğiniz gibi Vieira Şaplak City'nin ikon ismi. O silinirse yani toparlanamam. Neymar bile çok zorladı ben ama Allah'tan hediye etti bir tane geri e, futbol. Ama Neymar silinir, şey Vieira silinirse kalpten giderim. O yüzden elimden geleni yapacağım. Bugünkü şiirimiz, hazır mısın Emrecan?
Hazırım abi.
Ömer'den.
Evet, boş şiirlere başladık Ömer.
Emrecan ağlama. Kaka ile Neymar gitti diye kendini şampiyon sanma. Bilmiyorsun ki bütün galibiyetler bala. Kamerayı kapatmak sığar mı adamlığa? Ne diyorsun kardeşim?
Çok güzel ya. Bunu var ya, Özdemir Asaf mı yazdı bunu?
Ömer'cim ellerine sağlık. Ömer'cim ellerine sağlık diyorum abicim. Gençler yorumlara şiirlerinizi bekliyorum. Kaç like bekliyoruz Emrecan İmo?
Bu videoya abi Ömer'in yaşı kadar like bekliyoruz, yani on bin like.
Yani on sekiz bin like. Gençler boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Puan durumunu yeterince gördünüz. Görmüş olduğunuz gibi Neymar, Lewandowski, Mbappe, Bruno Fernandes, Seedorf, Vieira şeklinde oynuyoruz. Ve Emrecan Armut'un takımına bakalım. David Villa, Lewandowski, Mbappe, Kevin De Bruyne, Kaka, Vieira. Kardeşim Messi nerede?
Messi'mi yedim abi cüce olduğu için.
Gençler bu takımın Şaplak City'nin sahip olduğu lisanslı olan oyuncular Vieira ve Koulibaly ve Dondurma kaldı. O üçü de sıra sıra gidecek. Haydi şimdi maç. Ve gençler şampiyonların mekanı, liderlerin mekanı Şaplak yuvasındayız. Fırtına Gucci'ni ağırlıyoruz. Kaybeden Vieira'yı siler. Çok önemli bir maç.
Gel buraya.
Şimdi başladık.
Allah çarpsın var ya. Ümit abi erken final gibi bir şey la.
Mbappe, Levo, Kaka kadar önemli. Aha, o zaman sen buradan bir golünü ye.
La ne var? Oyuncu dikerim. Oyuncu dikmezsem. Bak kimi, bak kimi dikiyorum hatta bak.
otuz altı. Oyuncu dikme ya. Roberto'yla vuracağız burada.
Yo. Yo. Yo, zaman kay zamanımı alıyorsun. Zamanımı çalıyorsun sen burada benim.
Roberto.
Aman aman.
Aman Allah'ım.
Aman. Aman.
Lütfen o gol olsaydı. Oğlum benim açımdan gol gibi gözüktü lan.
Ya bir yere tutarmış zaten abi.
Aman Allah'ım. Gençler otuz altı metre olmadı be. Çok üzgünüm. Tabii ki taktiğimizi yapacağız.
Orta geliyor içeriye doğru.
Bu mu? Bu mu? Taktik bu mu şimdi abi?
İndir Levo, vur Vieira ve gol. Ah.
Vieira olsa gol den bu işte.
Vieira sandım da Mbappe'ymiş, Mbappe. Maç güzel başladı. Maç heyecanlı başladı. Elim ayağım titriyor gençler. Vieira'm asla silinemez.
Ümit abi bir dakika.
Umurumda bile değilsin.
Aa, seni de yedim işte. Kardeşlik ve güven testi.
Allah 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 Allah. Kardeşim bu doksan dakikada kardeşlik biter, düşmanlık başlar. Selamun aleyküm. Şimdi Vieira aldı.
Ya hocam.
Vieira gidiyor. Vieira bıraktı. Levo. Levo da oynadı. Neymar.
Bilmez abi, benim kalecim Donnarumma.
Ne?
Tamam. Ne zaman yapıyor? Donnarumma Muslera maçını benim videomda yapıyoruz ha.
Tamam ne zaman neyi kimi istersen.
Hadi bir De Bruyne. Aslanım benim.
Pas verecek. <laughs>
Ya!
Ya baba sen şampiyonla oynuyorsun.
Ya anca benim yaptığım önceki hareket.
İşte bu farkındalıklar şampiyonu belli eder.
Farkındalık değil, sadece bu hareketi yaptım diye en son onu yaptın işte. Ya ver şunu, ver şunu ya.
Yo, pas vereceğini biliyordum orada.
Gel ver o zaman şu topu da.
Şimdi bıraktık Vieira. Vieira da oynadı. Bruno Fernandes. O da oynadı. Şimdi Neymar'a.
Bak.
Neymar dokundu.
Al.
Seedorf. Hocam.
Ben ne yaptım ya?
Evet. İşte bu. İşte bu.
Ya oyunu bitmezsem adam değilim.
O zaman o zaman Neymar free kick gole sen hazırsın değil mi? Roberto'cum oradan sana olmaz canım. Oradan Neymar abimiz vuracak.
Vieira neredesin defans?
Neymar! Ah! Lan direğin içi.
Oo!
Oğlum içeri sekti.
Oo!
Levo.
Ne var be?
Evet.
Bana verdi.
Ne? Evet bana.
Ne?
Sen yaptın oğlum, vurdurmadın Levo'ya.
Bakalım.
Ya!
Ya abi.
Gençler daha yeni olmadı ama direkte patladı. Bu sefer olacak. Getirin oradan Neymar abimi, gol atacak. Neymar!
Daha barajı aşıttıramıyor. Geliyor bana burada. Gel buraya gel. Gel buraya. Gomis.
Ver lan şu topu.
Ya ver şu topu be.
Karşında Legend Seedorf var. Seedorf çalımını attı Seedorf.
Kime attı la çalım abi? Gel Vieira son maçın. Sever o son maçları böyle.
Tavşan gücü yine başladı. Oy. Oy! İşte bu. İşte bu offside.
Ya.
İşte bu, hep biz mi direkt vuracağız oğlum?
Ya.
İşte bu gençler, yüzde yüz bir goldü. Aman yarabbim.
Hadi Robertson indir oğlum şu topu.
Levo indir Levo, Bruno. Bruno bıraktı Neymar. Neymar'dan Levo. Aşağı geçerse ama geçmiyor. Şimdi top aldık Seedorf. O da bıraktı Bruno.
Ya.
Bruno'dan Levo. Levo da bıraktı şimdi Embo. Tekrar Levo'ya. Vurdurmadılar.
Onu keserim keserim.
Defansta Emrecan'ın direniyor. Bir gol atsam açılacak da. Aha hocam.
Bir gol atsam biz açılacağız belki abicim.
Selamünaleyküm.
Belki.
Aman aman Rüştü.
Korkak.
<laughs> Ağlama lan.
Korkak olan stüdyo bir de. Korkak.
Aha.
Aha. Vieira şov atlıyor.
Vieira Reis.
Hayat kısa, Vieira uçuyor.
Reis kaçırıyordu. Seedorf. Bıraktı şimdi Embo. Embo'nun pası Levo. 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 Al onu geri Levo ya. Al onu geri Levo ya. Aha.
Oh iyi oldu, içimde rahatladı.
kırk beş artı iki. İki tane direkt var. Bir Emrecan'ın bir benim.
Oo!
Bak yine kime gitti?
Tamam son atak.
Aha bizde. Hocam bitirme.
Hocam bitir ya.
Hocam sakın bitirme. Hocam sakın bitirme. Hocam sakın bitirme. Hocam bitirme.
Donnarumma adam be.
Oğlum ilk yarıda golü atsak var ya çok moraller bozulurdu. Ama ben korner taktiğimle atacağım, iyi izleyin.
Korner Brace taktiğin. Tutalım şu zarganayı şuradan. Şimdi Bruno Fernandes mi? Ha Vieira. Ha.
Gençler şöyle gönder diyoruz. Orta geliyor şimdi.
Aslan Donnarumma.
Vieira, kale boş, Seedorf.
Ne yapıyorsun ya?
Hocam. Ve gençler ikinci yarı başlıyor.
Ümit abi, Ümit abi gol atacağım mı artık?
Kardeşim bir şut çekeceğim mi kaleye?
Bak bunu bana demeyecektin.
Bir tane direğin var.
Bak.
Neymar, Neymar bıraktı şimdi. Levo koparamadı oradan.
Bana bunu demeyecektin. Her şeyi diyecektin. Cüce. Ne var?
Ne var lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Neymar kırmızı her şeyi. Zargana bak, rahat dur. Rahat dur. Oo!
Gençler orada kaymışız, görmedim.
Bilerek yapmıyorsun yani ha?
Üzerinden bir buçuk saat geçti, çaktırma. Vieira indir aslanım onu.
Çaktırırım.
Vieira indirdi. Bu Vieira benim oğlum, sileceksin.
Oh!
Çok kötü duruyor orada ya.
Tek bir yere varsa o da gerçek tek bir yere benim.
Ah. Şimdi Vieira aldı. Verdi pasını Kaptan Vieira.
Oh!
Şimdi Mbappe gidiyor. Mbappe bıraktı içeriye Bruno Fernandes. O da oynadı şimdi. Bu girsin artık.
Eso!
Lan! Aa!
Oha!
Oha!
Donnarumma! Bugün var ya.
Abi!
Oha!
Yüzde yüzlük bir plaseydi ya.
Ya sen Muslera'yı alırsan beni satarsan diyor sana. Görüyor musun?
Daha dondurmayı sileceksin ki haftaya sıra onda.
Sen gel daha bugün Vieira'mı sil bir. Düzeltmedim.
Roberto uçuyor reis.
El yaptım hocam, penaltı.
Neymar, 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 Neymar. Verdi pasını Levo. O da bıraktı. Bir pas daha. Seedorf ve gol!
Sikerim o Zidorf'un ya. Bas bak Ümit abi golünü izletmem.
Seedorf atıyor.
Bak golünü izlet.
Seedorf atıyor. Dakika elli altı. bir sıfır öndeyiz. Seedorf. Legend. İzleteceksin. Ümidi izleteceksin oğlum, golümü göreceğim. Bak ya oğlum bak.
Gençler inanılmaz dört pas. Oha yok artık. Kickoff'u vermedik Allah'tan. Embo. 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 Çok tehlikeli bir kickoff oluyordu ki Levo'yu orada kaçırmadık Allah'tan. Orta geldi Nesta, sen onu parçalarsın oğlum. Şimdi Koulibaly indirdi. Neymar ayağa koydu. Neymar bıraktı şimdi. Levo. Levo gidiyor. Levo topun üzerine bastı. Levo gönderdi. Mbappe topu önüne aldı. Mbappe'nin pası şimdi. Lan beleş şansa kaydı. Ve gençler dakikalar altmış iki. Haydi beyler haydi. iki atıyoruz. Hazır mısın Emcan? Bak kornerden gol nasıl atılır small gücüne.
Hazırım abi he.
Vieira indirir ve gol.
Gel.
İzledin mi?
Gel gel.
Aa! Aa! Tekme atma artık ya.
Yas. Ya Seedorf senin o annenin var ya.
Tekme atma artık, yeter ya.
Seedorf. Seedorf.
Allah Allah. Bıktırdın bizi ya. Bunu sen istedin oğlum.
Ne yapıyorsun?
Beckham geliyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Baba geliyor baba. Bu olacaklara hazır mısın?
Vallahi canım sıkıldı. Abi iki saat vuramıyor, atamayacaksın zaten.
Evet gençler, Beckham'a atamayacaksın dedi. O zaman sadece izle ve gör diyeceğiz.
Oyuncu bile dikmiyorum.
Tamam. Gol. David Beckham! Şimdi Kevin De Bruyne bıraktı Lewandowski. Onun pası Kakaleyta. Kakaleyta da oynadı. Mbappe, Mbappe, Mbappe. İşte bu. Dakikalar yetmiş beş, çok tehlikeli geldiler.
Ya pas vereceğim diye var benim.
Kapattım orayı, veremezdin ki.
Mutlu mu oldun?
Ama arka tarafa plase deneyebilirdin. Ya hey Lewandowski, sen gol attın mı hayatında? Gel buraya. Beko. Oo! Oo! Oh!
<laughs>
Ne oldu lan orada? Emre Canimo. Ne oldu orada?
Abi ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir rezillik.
Oha. Oha, bomboş kale.
Ya bir metre bile yok kaleye. Bir metre bile yok. Bir.
Bomboş kale ve Mbappe kaçırdı. Bu silinen Vieira Mbappe'ye mi yazacak?
Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Ağlama lan, oyna. Emcan ağlama. Emcan ağlama.
Penaltı.
Hiçbir şey yok hocam ya.
Penaltı. Penaltı.
Ya hocam hiçbir şey yok ama ya.
Penaltı. Ağlama lan. Ağlama.
Senin o gerizekalı oyuncun önüme çıktı.
Ağlama. Hocam lütfen. Lütfen.
Bak senin o salak oyuncun orada önüme çıktı.
Lütfen.
Gençler bakın. Önüme geldi. Bak Levo'ya verdi. Levo önüme geldi.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ya senin gibi oğlum tutacağım lan. Tutacağım oğlum. Tutup tarih yazacağız. İşte bu! İşte bu! İşte bu! İlahi adalet derler buna. Haydin beyler. Bitti fırtına. Bir tane bomboş kaleye bir tane de penaltı kaçırdılar. <laughs>
Böyle oyunun ha.
Hadi beyler. Oh. Ver lan şu topu. Hiçbir şey yok hocam. Topu aldık. Bruno. Bruno. Ve gol.
Ben hadi bay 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 bay.
Ağlamayacağım. Zırlamayacağım. Ayıcam. Gençler bütün oyun balı bizde. Bütün oyun şansı bizde. Aman ya Rabbim. Aman Allah'ım. <laughs> Neler oldu öyle? Neler oldu öyle? Neler oldu öyle? İzlemek istiyorum anneciğim. İzlemek istiyorum. Bu arada oyundan çıkarsa zaten dakika doksan gençler. Dakika doksan. Bakın gençler. <clears throat> PlayStation'dan kaydı aldım. Emre Canimo penaltıyı kullanıyor. Kurtarıyoruz. Vieira'yla öne vuruyorum. Beckham'la da rastgele öne vuruyorum. <laughs> Emrecan'ın Salah Robertson'u kornerin orada topu taça çıkarıyor. Ben hemen pas veriyorum. Robertson dokunuyor. Ben şurada kayıyorum. Hakem faul vermiyor. Sonra şut çekiyorum. Emrecan'a çarpıp direğe çarpıp gol oluyor. <laughs> Tarihte böyle bir karambol, böyle bir cenabetlik yok gençler. Şimdi hemen Emrecan'ın e, Vieira'yı silişini izliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler Emre Canimo Vieira'yı siliyor. yüz Vieira. Buradan aşağıdan serbest bırak diyor ve düello gününde hem üç puan alıyoruz hem de Vieira'yı siliyoruz. Ama Emrecan'a da üzüldüm gençler. Çok şanssız bir andı. Buraya koydum videoyu izleyin. <laughs> Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.